Aslında bu anlattıklarınız birebir tasavvufla da örtüşüyor Öner Bey.
Kesinlikle.
Yani çünkü tasavvufun da ilk başta öğrettiği şey zaten edepli olmak, nefsini öldürmek, kendini değil başkalarının hayrını düşünüyor olmak ve nihai amaç da zaten ne gelirse gelsin ondan memnun olmak, razı olmak.
Doğru. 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 Evet. Evet.
Yani burada peki tasavvuf ilmi de bir başka ilim olan astrolojiyi bir rehber olarak mı görmüş? Yani bu yolda kullanılabilecek, insanın kendini daha iyi tanıması için faydalanabileceği bir rehber, bir kitap gibi mi görmüş? Nasıl bir ilişki var aralarında?
Aslında evet diyebileceğimiz bir durum söz konusu. Şimdi 12, 13 ve 14. yüzyıllara baktığımızda özellikle 13.
Hı hı.
yüzyıl Sufizmin gündelik hayata daha fazla girdiği bir dönem. Tabii astrolojiye baktığımızda astrolojinin kökeni çok daha eski mutlaka. Ve o dönemin mutasavvıfları da baktığınızda bu konularla iç içe geçmişler.
Hı hı, hı hı.
Yani astrolog değiller. Örneğin Muhittin Arabi'de astrolojiye birçok atıf vardır. Açık bilgiler de vardır ama Muhittin Arabi bir astrolog değildir. Ya da Abdülkerim Cili.
Hı hı, hı hı.
Baktığınız zaman bu hani Gnostik diyeceğimiz kültür veya Aleksandriyan diyebileceğimiz Mısır'dan da gelen ezoterik bilgilerle iç içe geçip İslam tasavvufu dediğimiz konularla da hepsi çok beraber yürümüş.
Hı hı, hı hı. Evet.
O zaman baktığınız zaman tamamen harmanlanmış.
Harmanlanmış hepsi.
Biraz daha geride aslında Harranlı Sabii topluluğundan da gelen bilgiler var.
Hı hı hı.
Bunun içerisinde oturmuş olan onlar Hermes'i daha ziyade peygamberleri gibi görüyorlar ya da bu şekilde lanse ediyorlar. İşte burada baktığınızda bizim İslami literatüre nasıl daha rahat geçebilmiş bu?
Hı hı.
Çünkü hermetik felsefenin bizim bakış açımızla biraz daha farkları var. Yani hakiki müessir Allah'tır. Gezegenlerin tek başlarına etkileri yok. Sonuçta bütün bunlar Allah'ın hizmetlileridir.
Hı hı, hı hı.
Ve Allah'ın emri doğrultusunda onlardan bu etkiler yayılırı kabul eden bir hermetik anlayıştır.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu yüzden biraz da ayrılır. Ama işte kökeninde İdris Aleyhisselam olunca bu bizim literatürümüze de çok daha rahatça girmiş.
Hı hı. Hı hı.
Osmanlı'da da görüyoruz etkilerini.
Görüyoruz. Tabii ki doğru söylüyorsunuz. Bütün neredeyse Osmanlı padişahlarının o dönem zaten danışmanları arasında müneccimler var.
Evet. Evet.
Ben YouTube kanalım için bir yıl kadar önce Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç'la röportaj yapmıştım.
Oh.
Büyük bir alim hakikaten o da.
Harika.
Örneğin o da astrolojiyi yadsımadığını söylemişti.
Evet. Evet. Evet.
Yararlanılması gereken ama
Çok doğru.
kadere müdahale etmek için değil.
Evet.
Doğru zaman mı, doğru insan mı, doğru adım mı diye kullanılması faydalı olan bir yöntem ama kadere müdahale kesinlikle olmamalıdır demişti. Peki burada